Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina ve habibina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina ve habibina Muhammed. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Arkadaşlar bereketli olsun inşallah videomuz. Anlayışlı olsun, güzel anlatımlı olsun. Duamızla başlıyoruz. Mavi App'e girdim. İleri dedim. Aura analizi yapacağım ben kendime. Size de e, eklemeleri falan göstermek için. Aura analizine bastım. Nizamettin Sincar'ı buldum. Aura'yı kaydet dedim. Tabi cihaza bağlanacak. Cihazı açıyorum. Bağlan. Analiz dedim. Hepsini seçiyorum. Ee, ama bolluk bereketle ilgili bir nokta e, vereyim, bir ipucu vereyim. Kök, sakral ve taç. Bu üçünü seçerseniz bolluk berekete çalışırsınız. Hatta direkt e, sanki bolluk berekete çalışıyormuş gibi yapalım mı? Kök, sakral, taç. Analizi başlat diyorum. Şurayı bir yapıyorum. Ben genelde bir seçiyorum. üç seçen de olur, on seçen de olur ama tavsiyem bir. biri seçin. Analizi başlat dedim. Başlattım. Tamam. yedinci çakram. İşte manipülasyonlarıyla birlik deneyimleri yaşanıyordu falan demiş demiş bir şeyler demiş. Ee, eylemlere geldim. Manuel olarak ekle. Manuel olarak istenilen durumu yazıyorum. İşte para bana bana kolaylıkla geliyor ve bereket bereketi işte yaşıyorum. Yaşıyorum. Aynısını buraya yazabilirsiniz açıklama kısmına. Daha da olumlamalar var, internette bulabilirsiniz. Ve şura e, uygunluk diyor, oraya yüz olacak. Yoğunluk var. Yoğunluk. Yoğunluğu da yüz yapacaksınız. Yaptıkça kendi otomatik yukarı atıyor. Cinsel gücü D yüz bin seçeceksiniz. Sonra bir daha manuel olarak ekle dediğinizde aynı olumlamaları yazacaksınız. Yine on yapacaksınız. C yüz bin yapacaksınız. Sonra L M yüz bin yapacaksınız. Yani bu üçünü ayrı ayrı. Az sonra gösteririm yine. Burada sembol ekle var. Görüntü ekle var. Fo- fotoğraf çekebilirsiniz. Galeriden seç diyebilirsiniz. Bir de titreşimi kaydet var. Healy'yi böyle para, altın, sitrin taşı da bunlarla birlikte olursa daha güzel olur. Bunların üzerine yerleştireceksiniz Healy'yi ve bunun titreşimini kayıt diyeceksiniz. Kaydedecek.
Kaydet, kaydettikten sonra e, kaydedeceksiniz. Kaydedecek. Ondan sonra şu çarpıya basıp tekrar çıkacaksınız ve Enter'a bastınız mı? Bastınız. Bak L M yüz binde geldi. Tamam mı? Sonra bir daha eylemlere bastınız. Bir daha manuel olarak ekle dediniz. İstenen durumları yazdınız. Açıklama yazdınız. Yoğunluğu yüz on yaptınız tekrar. Cinsel gücü bu sefer D yüz bin seçtiniz. Az önce L M'de bırakmıştık ya. D yüz bin seçtiniz. Yine sembol eklediniz. Yine aynı görüntüleri ekleyin. Yine aynı titreşimi e, kaydedin. Ondan sonra yine çarpıya basın. D yüz binde kaydolmuş olacak. Sonra bunu C yüz bin içinde yapacağız. Manuel olarak ekle. İstenilen durumu yazdım. İşte para bana kolaylıkla geliyor ve bereketi yaşıyorum. Yaşıyorum. Bunu açıklama bölümüne de yazdınız. Ee, buna e, çeşitli dualar ekleyenler var. Faydasını gördük diyenler çeşitli dualar ekleyebilirsiniz. F, e, seç. Az önce L M seçtik, D seçtik. Şimdi C yüz bin seçiyorum. yüz binler önemli. En yükseği o. Sembol ekle, görüntü ekle, fotoğraf çek, galeriden seç. Galeriden Vakıa Suresinin fotoğraflarını ekleyebilirsiniz. Bu da size bir ipucu olsun. Titreşimi kaydettim. Altın, euro, dolar, T L, sitrin taşından oluşan bir karışım olursa alay nur olur. Yani en güzel şekilde olur. O size kalmış. Kayıt diyorum. Bakın kayд, kayıt diyorum ya, bakın kaydediyor. Şu an boşta olduğu için benim göğsümü kaydediyor. Ee, yakından çalışma yaparım diye takmıştım. Bakın şu an benim kalbimin sesini kaydetti. Öyle anlayın. Ama paranı, parayı tabii şey yapacaksınız siz. Yine bu X işareti var ya en yukarıda sağ üstte. Ona basıyorsunuz. Sonra Enter'a bastınız. Hop. İş bitti.